Hoşgeldin. Bu bölümde ana cümledeki ögelerin cümle içerisinde hangi pozisyonda yer aldığını öğreneceksin. Almanca'da cümleler iki gruba ayrılır. Ana cümle ve yan cümle. Biz bugün sadece ana cümlelerin cümle içerisindeki sıralamalarını inceleyeceğiz. Peki ana ve yan cümle nedir? Ana cümleler kendi başlarına cümle içerisinde anlam ifade edebilen cümlelerdir ve ana cümlede fiil ya birinci ya da ikinci pozisyondadır. Yan cümleler ise cümlede kendi başlarına anlam ifade etmezler. Her zaman bir ana cümleye ihtiyaç duyarlar ve yan cümlenin fiili her zaman cümlenin sonuna postalanır. Yan cümleyi de ötekileştirdiğimize göre şimdi gelin asıl temel konumuz olan ana cümleyi ele alalım. Almanca'da ana cümle yapısı genel hatlarıyla özne, fiil ve nesneden oluşur. Subjekt, Verb, Objekt. Buradaki fiil çekimlenmiş fiildir. Almanca cümle yapısında ögelerin sıralamaları çokça önem arz etmektedir. Örneğin ana bir cümlede fiilin pozisyonu evet ya da hayır soru cümleleri ve emir cümleleri dışında her zaman ikinci pozisyondadır ve yerini değiştirmemiz mümkün değildir. Burada esnek ve yer değiştirebilen ögelerimiz özne ve nesneler olacaktır. Bu ögeler arasındaki Objekt yani nesne dediğimiz kısmı istediğimiz kadar uzatabilir ve eklemeler yapabiliriz. Hatta bu ögeler belirli bir sıralamaya sahip olup TKML adını alırlar. Temporal, zaman, kausal, sebep, modal, durum, lokal, konum. Cümleye özne ve fiil dışında eklediğimiz ögelere ya da nesnelere Ergänzung adını verebiliriz. Ve bu ögeler bazen bir sıfat, bazen bir akuzatif nesne ya da datif nesne olabilir. Şimdi gel ana cümlede kullanılan cümle çeşitlerini ve ögelerin pozisyonlarını örneklerle görelim. Ana cümle 3 gruba ayrılır. Aussagesätze, Fragesätze, Aufforderungssatz. Anlatım ve bildirim cümleleri, soru cümleleri. Soru cümleleri ikiye ayrılır. W-Fragen, 5N1K soruları, ja, Nein Fragen, evet ya da hayır soruları ve son olarak emir cümleleri. Hemen ilk başlığımızla devam edelim. Anlatım ya da bildirim cümleleri. Ich arbeite heute nicht. Ich spiele gern Fußball. Wir lernen jeden Tag Deutsch. Anlatım ya da bildirim cümlelerinde fiil her zaman ikinci pozisyonda yer alır. Bu cümlelerde fiilin pozisyonuna dokunmaksızın yapmak istediğimiz vurguya bağlı olarak özne ve nesnenin yerlerini değiştirebiliriz. Fakat özne her zaman fiilden hemen önce ya da fiilden hemen sonra gelmek zorundadır. Örneğin, Heute arbeite ich nicht. Fußball spiele ich gern. Deutsch lernen wir jeden Tag. Fiilin pozisyonunu değiştirmeden özne ve nesnelerin yerlerini değiştirebildik ve anlam bütünlüğünü korumuş olduk. Soru cümleleri. W-Fragen. 5N1K soruları. Was machst du heute? Wie lange musst du noch arbeiten? Wann besuchst du mich? Buradaki ne, ne kadar ve ne zaman soru kalıplarımız her zaman birinci pozisyonda yer alır. Fiil ise her zaman ikinci pozisyonda yer almak zorundadır. Ja oder Nein Fragen. Evet ya da hayır soruları. Kommst du heute mit? Backen wir morgen Kuchen? Hört er gern Musik? Cevabımız evet ya da hayır olacaktır. Fiilimiz ja oder nein sorularında her zaman birinci pozisyondadır. Özne ise her zaman ikinci pozisyonda yer alır. Emir cümleleri. Bring dein Zimmer sofort in Ordnung. Hilf mir bitte in der Küche. Gib mir morgen mein Geld. Fiilimiz emir cümlelerinde her zaman birinci pozisyonda yer alır. Burada fark ettiyseniz özne yok çünkü emir cümlelerinde özne düşer. Şimdi gel kısa bir özet geçelim. Anlatım ve bildirim cümlelerinde fiil her zaman ikinci pozisyondadır ve yapmak istediğimiz vurguya bağlı olarak özne ve nesnenin yerlerini değiştirebiliriz. Fakat özne her zaman ya fiilden hemen önce ya da hemen sonra gelmek zorundadır. Soru cümleleri ikiye ayrılır. W-Fragen yani 5N1K soruları, Ja oder Nein Fragen, evet ya da hayır soruları. Şimdi 5N1K sorularında fiil her zaman ikinci pozisyondadır. Evet hayır sorularında ise fiil her zaman birinci pozisyondadır. Son olarak emir cümlelerinde fiilimiz her zaman birinci pozisyonda yer alır. Evet, fiilin ve diğer ögelerin ana cümle içerisinde hangi pozisyonda kullanıldığını öğrenmiş oldun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.